HOVARDA Gaming'den herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Ares. Bugün sizlerle birlikte Büyük Usta'dan Mistiğe çıkış videosu, yani seri şekilde çekeceğiz. İlk defa tek başıma çekiyorum. Normalde ekip arkadaşlarım var biliyorsunuz ama ekip arkadaşlarım olmadan ilk defa çekeceğim için birazcık heyecanlıyım. Birlikte bakalım neler yapabileceğiz. Hadi başlayalım. Evet, bazen hayırlısını bekleyen arkadaşlarımız oluyor böyle. Evet, protein tozu. Evet, sanırım biz de bir Dyrroth çekebiliriz. Bakalım. Dyrroth'la birlikte neler yapabileceğiz bu oyunda.
Ne istersem onu yaparım.
Evet, Dyrroth da bize <laughs> karşılık verdi görüyorsunuz. Ne istersem onu yaparım diye. İki tane orman. Evet, iki tane orman. Bu da ayrı bir dert tabi. Bu sefer de iki tane ADC oldu. Hadi hayırlısı. Zeus Cerrah. Evet arkadaşlar, Zeus Cerrah diye bir arkadaşımız. Rıfkı. <laughs> O da güzel Rıfkı. Merhaba canım Rıfkı.
Evet, oturduk. Hayırlısını bekliyoruz.
Mobile Legends'a hoş geldiniz. Düşmanlar 5 saniye sonra savaş alanına ulaşacak. Hepsini ez ve geç. Üssü koru. Minyonlar doldu.
Evet, Martis'te hayırlısını bekliyoruz. Erken bir tutuştur bizden.
Bence
İlk kan.
Evet, ilk kan geldi. Bizden ilk kan geldi.
Na, na. Sen gerçekten çok
Bir base atalım. Çünkü gelmesi çok uzun sürmeyecektir.
Çukur benim, evim sayılır.
Evet, çukur benim evim sayılıyor diyor Dairot bize. Karşımızda Martis var. Bu sebepten dolayı ufak bir değişiklik yapalım. Bakalım karşıda kimler var diye tekrar bakalım. Bir tane büyücü var. Bu da evet, Martis yine artistlik peşinde koşarken bizim artisti yine biçtik arkadaşlar.
Senin gibi zayıf biri nasıl tanınır ki? Müsaade.
Saldır.
Martis'ten yine artistlik kokan hareketler. Martis'e bir isabet daha geldi. Bizden. Bu hiç iyi olmadı derken evet, en azından birini alabildik. Birini alabildik. Bu güzel oldu.
Arkadaşın katledildi.
<clears throat> Birini alabildik, bu güzel oldu. Fakat bunun bir
Bence Famaz'dan savaş dersi almalısın.
devamı olmalı. Yani Martis'i kastırmamamız gerekiyor. Bu sebepten dolayı da elimizden geleni yapacağız.
Takım arkadaşın katledildi.
Bu arada küçük haritaya bakıyorum, o yüzden biraz yavaş konuşuyorum, kusura bakmayın. Evet, Martis Baba yine bizimle birlikte. Şöyle bir gösteri atışı yapalım Martis'e. Yine Martis'e bir gösteri atışı.
Böcekler gibi ezilerek gebermeye mahkumsun.
Birkaç adım daha atarsa Martis iyi olacak.
Düşman katledildi.
Sen gerçekten böcekler gibi ezilerek gebermeye mahkumsun.
Evet, Martis'e ultiden kaçtı Martis büyük bir şansla.
Çukur benim, evim sayılır. Böcekler gibi ezilerek gebermeye mahkumsun.
Düşman katledildi.
Evet, Nana'nın ölmemesi, yani Martis'in kasılmaması gerekiyordu. Gayet de güzel oldu bu şekilde olması.
Çukur benim, evim sayılır.
Ayakkabıya öncelik verelim arkadaşlar, çünkü karşımızda Martis var. Yine bir
Zavallı şey. Niye kaderine boyun eğmiyorsun ki?
Martis'i görünce Dyrroth'un söylediği şey tabii ki çok doğru şu anda.
Düşman katledildi.
Sen gerçekten çok zavallı.
Geri çekil.
Evet, Martis bizi görünce artık kaçmaya başladı çünkü ağır bir yenilgi aldı bizden arkadaşlar.
Bence
Eyvah. Martis yine artistik koktu ortalık oğlum.
Bir düşmanı katlettin.
Deme kalmadı. Tabii ki biz yine ağır bir yenilgiye mahrum bıraktık arkadaşı. Bu mahrum yenilgi şöyle bir şey arkadaşlar. Bir kuleye
Bir kuleyi yıktın.
mal oldu Martis için.
Ne ne.
Oh, Gord burada.
Sen gerçekten çok zavallısın.
Gord bizi çok rahat bir şekilde yiyeceği için, yani şu an için yiyemez de ileriye doğru büyü direnci yiyeceği için biraz bir
Düşman takımın bir kule yıktı.
Müsaade et de seni
büyü direnci çıkalım.
Arkadaşın katledildi.
öteki tarafa erken yollayayım.
Ne durumdayız? 7 kill var, 3'ü bende.
Saldır!
Zavallı. Niye kader...
Son anda diğer tarafa geçtik.
Kuleniz yıkıldı.
Bu kötü oldu.
Kuleniz saldırı altında.
Kulemiz saldırı altındaymış arkadaşlar. Gord ölümüne doğru geliyordu.
Katil buraya kadar.
Biz de Gord'a niye geldin demeyelim.
Böcekler gibi ezilerek gebermeye mahkumsun.
Yine bir ulti kaçırdık. Yine bir fail yaptık.
Senin gibi zayıf birine...
Boş durmayalım arkadaşlar. Gord'a birazdan yardımcı olacağım ben ama şunu kesmek gerekiyor.
Kuleniz yıkıldı.
Evet.
Bir düşmanı katlettin.
Böcekler gibi ezilerek gebermeye mahkumsun.
Evet, Gord'u da bu şekilde kesmiş bulunmaktayız.
Takım arkadaşın katledildi.
Evet, yani niye pençeyi bıraktın gibi güzel bir soru.
Çukur benim evim.
Takım arkadaşın katledildi.
Martis kardeşim, al kendini git buradan.
Takımın kaplumbağayı
Hadi.
Ezilerek gebermeye mahkumsun.
seri katil.
Ben bıktım seni öldürmeye, sen bıkmadın kendini öldürtmeye.
Çukur için olabilecek her şeyi yaparım. Her şeyi.
Düşman katledildi. Kulelerde beraber edildi.
Evet, ortadan ağır bir şekilde kule kaybı yaşamışız.
<sighs> Zavallı şey. Niye kaderine boyun eğmiyorsun ki? Böcekler gibi ezilerek gebermeye mahkumsun.
Yine ulti kaçırdık son anda.
Şimdi Martis elimize verecek <laughs> birazdan.
Bence Famaz'dan savaş şarapı.
Saldır.
Bakarken yanlış tarafa da şey yapıyoruz.
Takımın bir kule yıktı.
Aşağıda bir Leslie var.
Geri çekil.
Onu bir almaya çalışalım.
Kuleniz yıkıldı. Takım arkadaşın saldırı altında. Düşman katledildi.
Böcekler gibi ezilerek gebermeye mahkumsun.
Yine fail.
Kuleniz saldırı altında. Toplan.
Müsaade et de seni öteki tarafa erken yollayayım.
Kana susamış. Düşman katledildi. 2'de 2. Saldır.
Çok ağır bir fail yaptım. Kimse görmesin. Evet.
Takımın bir kule yıktı.
Çukur için olabilecek her şeyi yaparım. Her...
Bir kuleyi yıktın. Takım arkadaşın katledildi.
Lord için tedbir aldık ama pek tedbire gerek kalmadı arkadaşlar.
Zavallı. Niye kaderine boyun eğmiyorsun?
Buraya kadar.
Evet. <laughs> İtağın çomağı hazırla. <laughs> İtağın çomağı hazırla yaptık. Neyse, sıkıntı yok.
Düşman katledildi. Geri çekil. Geri çekil. Geri çekil. Geri çekil. Geri çekil. Kuleniz saldırı altında. Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi.
Senin gibi zayıf biri nasıl tanır?
Saldır.
Böcekler gibi ezilerek gebermeye mahkumsun. Ne? Sen gel.
Katledildi. Seri katil.
Arkadaşlarımıza yardımcı olalım derken.
Buraya kadar. Geri çekil. Bir kule 2'de 2 attı.
Evet.
Geri çekil. Düşman katledildi. Saldır.
Buraya kadar. Takım arkadaşın katledildi. Saldır. Düşman katledildi. Lord'u indirelim. Toplan.
Çukur benim, evim sayılır.
Saldır. Kuleniz saldırı altında.
Evet. Evet.
Takımın lordu katletti.
Lord'u aldık. Bazı arkadaşlar şimdi buraya gelecek Lord'u katletti deyince.
<laughs> Müsaade et de seni öteki tarafa erken yollayayım.
Tamam, gelen giden yok. Bu güzel oldu.
Çukur için olabilecek her şeyi yaparım. Her şeyi.
Evet, Gord'u çıkarmaya çalışacağım.
Kuleniz saldırı altında.
Böcekler gibi ezilerek gebermeye mahkum.
Kuleniz yıkıldı.
Çıkartamadık Gord'u.
Toplan. Üst kuleniz saldırı altında.
Na na na. Sen gerçekten çok...
Saldır. Düşman katledildi. Düşman katledildi. Takımın bir kuleyi, bir düşmanı katlettin.
Bir yandan da eşim şarkı söylüyor arkadaşlar yan tarafta. Bilmiyorum sesi size kadar geliyor ama.
Takım arkadaşın bir kule yıktı.
Sen böcekler gibi ezilerek gebermeye mahkum.
Bir düşmanı katlettin.
Bir düşmanı katletmişiz. Çok sevindim şu anda.
Takımın bir kule yıktı.
Müsaade et de seni öteki tarafa erken yollayayım.
Düşman katledildi. 2'de 2. Takım arkadaşın katledildi. Seri katil. 2'de 2.
Çukur için olabilecek her şeyi yaparım.
Evet, bir tanka dalmak gibi bir hata yaptım. Umarım sıkıntı olmaz ama artık öleceğimiz için, yani ölecek değil, oyun biteceği için ufak tefek delilikler tabii ki yapıyoruz.
Seri katil. Lord'u indirelim. Toplan. Geri çekil. Buraya kadar. Takım arkadaşın katledildi. Geri çekil. Geri çekil.
Biz küçük bir önlem alalım. Olur da oyunu kaybedersek diye
Geri çekil.
Senin gibi zayıf biri nasıl tanınır ki?
minik bir önlem aldık.
Çukur için olabilecek her şeyi yaparım.
Şimdi Lord'a doğru gidelim.
Her şeyi.
Saldır.
Ben de bana.
Bir düşmanı katlettin. Düşman kuleniz saldırı altında.
Düşman
Evet, Lord'u bıraktık. Bu
Böcekler gibi ezilerek gebermeye mahkum.
gayri ihtiyari kötü bir şey oldu ama
Bir düşmanı katlettin. Üst kuleniz saldırı altında.
Lord'a rağmen yine de bir şeyler yapmaya çalıştık.
Zavallı.
Ezip geçti.
Çukur benim. Böcekler gibi ezilerek gebermeye mahkumsun.
Kuleniz saldırı altında.
Senin gibi zayıf biri nasıl tanınır ki?
Kuleniz yıkıldı.
Zavallı. Niye kaderine boyun eğmiyorsun?
Evet, beni öldürmeye çalışan arkadaş. Tabii ki biz yine bir önlemimizi almışız iyi ki.
Saldır!
Evet arkadaşlar, bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız videomuzu beğenmeyi, like atmayı unutmayın. Abone olmayı da unutmayalım arkadaşlar.
Müsaade et de seni öteki tarafa erken yol.
Ve son noktayı koyalım artık oyunda. Bu arada son sizinle konuşurken sanırım öleceğim.
Bence Alaz'dan savaş dersi almalısın.
<laughs> Evet. HOVARDA Gaming'den bugünlük bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.